Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Telegram için hazırlamış olduğum bir bottan bahsedeceğim ve bu botun kullanımı tamamen ücretsiz. Bot ne yapıyor? Şimdilik içinde üç tane komut var. Yazdığınız coin'in fiyatını veriyor. Yazdığınız coin'in dört saatlik grafiklerdeki birkaç tane indikatörün değerini veriyor. Aynı zamanda yazdığınız coin'in hareketli ortalama değerlerini veriyor yine dört saatlikte. Bunların hepsi özelleştirilebilir hale gelecek. Yavaş yavaş güncelleyeceğiz. <clears throat> Kusura bakmayın. Şimdi tabii yorum olarak en çok bu videodan yorum bekliyorum. Fikir beklediğim için. Ne kadar çok fikir o kadar çok gelişmiş bir bot olur diye düşünüyorum. Şimdi botu kullanmaya geçelim. Botun kullanıcı adını ben size veriyorum. At only alt tire crypto alt tire bot yazarak bota erişebilirsiniz. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Sağ aşağıdan masaüstü uygulamasına sağ aşağıdan slash ikona tıklayarak komutları görebilirsiniz. Mobil uygulamadan da sol alttaki menü ikonuna tıklayarak komutları görebilirsiniz. Ben komutlara direkt bahsedeyim. Price yazıp boşluk bıraktığımda Binance'ın spot'taki, spot piyasasındaki coinlerden bahsediyorum bu arada. Price Pulse U S D T diyelim. Bana fiyatı geliyor. Ma A D A U S D T diyelim. A D A'nın hareketli ortalama değerleri geliyor yine dört saatlikte. Aynı zamanda indikatör değerlerine bakmak için de indikatör Ethereum U S D T diyorum ve bana Ethereum'un indikatör değerleri geliyor yine dört saatlikte. Peki bu kırmızı, beyaz ve yeşil işaretler ne? Bu veriler TradingView'den çekiliyor. Eğer TradingView'de S M A yirmi bu değeri al konumundaysa burası yeşil yanıyor, sat konumundaysa kırmızı, nötr konumundaysa da burası beyaz nötr bir renk alıyor. Botun kullanımı bu kadar basit. Aynı zamanda bir adet grup oluşturdum. Bu gruba da ben botu ekledim. İsterseniz bota gelip sağ üstten gruba ekle diyerek grubunuzu seçebilirsiniz. Ya da grubunuzu kurup üye ekle dedikten sonra et işaretiyle beraber grubun nickini yazdığınızda gruba ekleyebilirsiniz. Gruba ekledikten sonra yönetici yapmak zorundasınız. Ama yönetici yaptıktan sonra bütün yetkilerini kaldırabilirsiniz. Sadece yönetici olması yetiyor. Sağa tıkladım. Yönetici yetkilerini düzenle dedim. Bakın. Bütün özellikleri kaldırıyorum ve artık, e, sadece mesaj atabiliyor. Umarım anlaşılır olmuştur. Videolarınızın altına, videolarımın altına yorumları bekliyorum. Özellikle bu videonun altına yorum bekliyorum. Çünkü, e, bu botu artık hep kullanacağız ve geliştireceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.